Biliyorsunuz kanalımızda birçok hoş karikatürümüz var ama bir şeyimiz yok. Neyimiz yok? Neyimiz yok? Bir hayvan tipimiz yok. Hayvan karakterimiz yok. Dolayısıyla bir hayvan karakteri yapmak üzere nasıl yapılır diye hep beraber yola çıktık. Şimdi istiyorum ki bu e, hayvan karakterimizin adı olsun. Adı da e, hayvanoğlu hayvan koyun Selim olsun. Evet, e, hayvanoğlu hayvan bir hakaret değil, gerçekten bir hayvanın oğlu ve koyun Selim de aslında bir erkek koyun karakteri. Bu tabii karakteri bulurken e, saflıkla aptallık arasında bir e, davranış şekli olursa bize komedi unsuru çıkartacağı için Koyun Selim e, sizin huzurlarınıza doğru duhul ediyor. Evet, şurada dengeyi sağlamak için vay hayvanoğlu hayvan diyelim ve Koyun Selim'imizin karakterini çizmeye çalışalım. Bu koyun e, biraz saf bakan gözlere sahip olmalı, hafif de şehla olmalı. Kocaman bir ağız burun yapısının üzerine sevimli bir saççıkları, yani koyunun tüyleri diyelim ki. Göz hizasından kulak çizmeye özen gösteriyoruz arkadaşlar. E, anatomik olarak da kendimizden de anlayabiliriz bunu. Gözümüzün hizasındadır kulağımızın üzeri her zaman. Evet, iki ayrık diş bize o saflığın ve e, aptallığın arasındaki o tatlı gülüşü verdi. Evet, şimdi aslında biz şu anda o saf ve aptallık arasındaki karakteri bize simgeleyecek olan Koyun Selim'in adını bir e, logotip olarak yapıyoruz. Lanse ediyoruz yani. Diyoruz ki evet, bundan sonra Akinovski kanalında bir Koyun Selim karakterimiz var. Bizi artık karikatürlerin arasında, bu da değişik bir karikatür tipi olarak zaman zaman kendini gösterecek. Gördüğünüz gibi bisküvi gibi de vücudunu çizdik ve aslında bu bunun markası sayılır. Bir yandan da e, Koyun Selim yazısının ne kadar yumuşak olduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü koyunun kendisi zaten pufidik pufidik olduğu için kendi ismini de pufidik pufidik yazdım. Evet, hafif hareket e, şekilleri de yaparak Koyun Selim'imizin adını e, kanalımıza çakmaya başladık. Evet, biliyorsunuz koyu alanları e, boyarken siyahla bir terapi olduğumu saklamıyorum. Belki bu konuda biraz zaafım var ama ne yapayım, siyah seven bir insanım ben. Bir sürü de siyah tişörtüm var yani icabında bunu da ifade edeyim. Evet, yavaş yavaş e, karakterimizi sizlere tanıttım. Buyurun karakterimizin macerasına e, girelim. Tabii şuraya bir ünlemi de eksik etmeden koyalım. Vay hayvanoğlu hayvan, Koyun Selim karşınızda.
Evet, şimdi çok basit bir Koyun Selim karakteri e, çizmeye ve bunu da karikatür haline getireceğiz. E, çoğu kardeşim el ayak çizmekten pek hoşlanmıyor ya da yapamıyorlar şu anda. Onlara da kolaylık olsun istedim bu karikatür tip. Gördüğünüz gibi iki tane pörtlek göze kocaman bir ağız burun alanı yaptıktan sonra tüylerini de şöyle kafasının üzerinde sembolleştirdik. Kulakların yeri önemli. Tam gözlerinin olduğu boşluğa iki tane yaprak şeklinde kulağı yaptık ve iki tane de birbirine ters virgül koyunca sempatik e, koyunumuz gülümsemeye başlasın. Ayrık iki diş ve ağız içi boşluğu bize saflıkla salaklık arasında esprileri bizi gülümsetecek şekilde sunan bir karakter olmasını sağladı. Evet, gözlerini de böyle hafifçe saf bakan şekilde biraz şehla yapacağız. Göz kapaklarını indiriyoruz. E, gözlerini tam merkeze değil, birini sola yaklaştırıyoruz, birini de sağa yaklaştırıyoruz. Vücut hiç korkacağınız gibi değil, bisküvi kenarı gibi böyle tombalak bir karalama yapıyoruz. Bu bizim e, koyun Selim'imizin en e, basit haliyle vücut formunu oluşturdu. Ellerden korkmayın. Ben ellerini cebine sokturuyorum. Cebi de yok, gördüğünüz gibi tüylerden bir cep tasarladım. Ve ne koşar ne de durur şekilde olan iki tane ayak ekliyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle iki kurdele başı gibi ayağı var. Ve koyun Selim'imiz meşhur Akinovski'nin çimenli tepesinde yürüyecek ve onun da bir arkadaşı hayvan olacak. Her seride farklı bir hayvanla diyaloğa sokabiliriz onu belki de. Belki de sizin söyleyeceğiniz espriyi Koyun Selim'e söylettirerek ya da karikatürün boş balonuna ekleyerek güzel bir karikatür elde edebiliriz. Evet, şimdi Koyun Selim'in bu macerasındaki arkadaşı e, Kara Fırat. Evet, buna Kara Fırat diyelim. Aslında kendisi bir karga. Karga karakterini bu karikatürde seçmemin nedeni kargalar daha uzun yaşayıp biraz daha akıllı davranıyorlar doğada ve biraz zeki bir hayvan oldukları söylenir. Çünkü ceviz alsa bile onu kıramayacağı için yukarıdan aşağı bırakıp kırdıktan sonra yiyen bir canlı türüdür kargalar. Diğer kuşlara da pek yaşam hakkı tanımazlar. Evet, şimdi kargada en sevdiğim şey boşluk alanını siyahla doldurmak. Gördüğünüz gibi Kara Fırat tüm haşmetiyle ortaya çıktı. Kara Fırat bu espride bize birazcık daha aklı başında e, sualler soran bir karakteri canlandırsın istiyorum. Huzurunuzda Kara Fırat ve Koyun Selim diyaloğu var.
Evet, gördüğünüz gibi zikzak dağlarımızı hemen çiziverince ne kadar güzel bir doğa parçası elde ettik. Özgürce dolaşan karganın yanında özgürce dolaşan bir koyun, erkek koyun. Koç diyoruz ama biz burada koyun diyerek onun saflıkla e, aptallık arasındaki o sempatikliğini de vermiş oluyoruz. Evet, V kuşlarının gidiş istikametini de yapıyoruz ve boşluklara V'leri koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, çok basit bir karikatür görüntüsü elde ediyoruz. Evet, çimenli tepenin çimenlerini, sınırını belirliyorum şu anda. Çünkü birazdan onları bilgisayarda beş tane basit renkle tak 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 içini dolduracağım ve daha renkli bir pozisyona gelecek. Evet, umarım sizlerin de hoşuna gidecek ve e, espri sonrasında tekrar görüşmek üzere.
Aa, la Selim koyunu. Şu an yerde iki yüz kağıt bulsan ne yapardın ha?
Be, hemen yerden alırdım. Be.
Aa, herhalde oğlum. Alıp da sonra ne yapardın? Onu diyorum dingil.
Aa, e, alıp da e, cebime koyardım tabii ki. Aa.
Tamam lan tamam. Konuyu kapatak la. Zaten senin paran olsa ne olur, olmasa ne olur. Dümbük.
Be ya, iyi dedin. Biraz param olsa ne olurdu sanki be.
Ha, ha, merak etme. Hiçbir bok olmazdı. İçin rahat olsun Allah'ın koyunu. Ha.
Umarım bu karikatür tipimizin diyalog esprisini beğendiniz. Sizler de dilerseniz böyle internetten vesaireden ilham alarak aklınıza gelen komik diyalogları bana yazarak gönderin ya da çizerek gönderin, nasıl istiyorsanız onu değerlendirelim. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.